Küçük bir mahallede, lüks bir villanın ardında karanlık bir sır yatıyordu. Mahalleli için Cem'in babası, dışarıdan bakıldığında varlıklı bir iş adamı olarak bilinirdi. Oysa o, insanları zehre ve ölüme sürükleyen bir uyuşturucu baronu, acımasız bir zehir taciriydi. Ve bu karanlık dünyanın tek mirasçısı Cem'di. Cem, babasının gölgesinde büyüyen, her şeye sahip ama hiçbir şeye ait olamayan, annesinin koruyucu kanatları altında tutunmaya çalışan bir gençti. Babası her ne kadar Cem'i bu dünyadan uzak tutmaya çalışsa da, zehir her zaman evlerinin çok yakınındaydı. Bir gün babasının düşmanları Cem'i hedef aldı. Onu yıkmak için en zayıf noktasından, öz evladından vurdular ve Cem'i uyuşturucuya alıştırdılar. Başlangıçta sadece bir kaçış gibi görünen o maddeler, Cem'in hayatını yavaş yavaş ele geçirmeye başladı. Önceleri gizlice, sonra açıkça kullanmaya devam etti. Gözleri ferini yitirdi, ruhu paramparça oldu. Annesi durumu fark ettiğinde dünyası başına yıkıldı. Oğlunu kurtarmak için yalvardı, yakardı ama zehir Cem'i tamamen başka birine dönüştürmüştü. Bir gece Cem yine o korkunç krizlerden birini yaşıyordu. Gözü dönmüş, kontrolünü tamamen kaybetmişti. Annesi onu sakinleştirmeye çalışırken Cem'in içindeki öfke kontrol edilemez bir şiddete dönüştü. Kendi annesine el kaldırdı, onu acımasızca darbetti. O gece o yorgun anne yüreği bu acıya ve darbelere dayanamadı, hayata gözlerini yumdu. Cem ne yaptığını anladığında dehşete kapıldı. İçindeki son masumiyet kırıntısı da annesinin cansız bedeniyle birlikte yok olmuştu. Korkuyla ve pişmanlıkla arkasına bakmadan evden kaçtı. Sokakların karanlığında izini kaybettirdi. Oğlunun gidişi ve karısının ölümüyle babanın dünyası yerle bir oldu. Elindeki tüm gücü ve bağlantıları Cem'i bulmak için seferber etti. Sokak sokak, şehir şehir oğlunu arattı. "Oğlumu bana getirene tüm servetimi vereceğim," diye haykırdı ama kimse Cem'i bulamadı. Cem artık sokaklardaki çetelerin elinde, sadece uyuşturucu karşılığında kullanılan bir gölgeye dönüşmüştü. Yıllar geçtikçe babanın umudu tükendi, vücudunu sinsi bir hastalık olan kanser ele geçirdi. Babanın artık sayılı günleri kalmıştı. Son nefesini vermeden önce tek bir isteği vardı: oğlunu bir kez olsun görmek, ondan af dilemek. Ama bu dileği asla gerçekleşmedi. Büyük bir yalnızlık içinde, evladının yüzünü göremeden gözleri açık bir şekilde öldü. Arkasında bıraktığı devasa miras ise trajik bir sona hizmet etti. Cem'i sokaklarda bir köle gibi kullanan o acımasız çete, babanın ölümünü fırsat bildi. Cem'in varlığını ve bağımlılığını kullanarak tüm servete, mülklere ve paralara kolayca çöktüler.
Cem ise o devasa servetten tek bir kuruş bile göremedi. Babasının kanla kazandığı para, annesinin katili olan zehirli bir dünyanın eline geçti. Cem, bir zamanlar prensler gibi yaşadığı o lüks hayattan çok uzakta, çetelerin elinde bir hiç olarak, zehrin pençesinde yok olup gitti. Bu hikaye, bir babanın zehirle kurduğu krallığın, yine o zehirle kendi evladını ve geleceğini nasıl yuttuğunun en acı kanıtı olarak geride kaldı.